Herkese selam. Güne harika bir haberle başlıyorum ki o da sokakta <laughs> kaldım. Karam'la buluşmaya gidiyorum İstanbul restorana. Hazırlanıyordum böyle çok hızlı bir şekilde odadan çıktım ama anahtar elimdeydi. Herhalde o aceleden yani bir yere koydum. Ondan sonra e, bu çantanın içine böyle e, işte eşyalarımı koydum. Anahtar da elimdeydi. Anahtarı en son herhalde koymayı unutmuşum. Neyse e, en son kapıyı <laughs> en son kapıyı çektim ve anahtarım odanın içinde kaldı. Evet, sakindim. Aşağıda yurdun en altında bir tane ofis var, öğrenci ofisi. İşte oraya girip e, diyecektim ki işte ben anahtarımı odanın içinde unuttum. İşte e, yedek anahtar varsa <laughs> yedek anahtar varsa verebilir misiniz falan diyecektim böyle. Gayet sakindim. Her şey yolundaydı. Ondan sonra bir gittim ofise. <laughs> Ofis kapalı <laughs> ve bugün de pazar olduğu aklıma geldi. Çizgi romanlarda böyle bir tane baloncuk olur ya, düşünce baloncuğu. Şöyle bir yazı yankılandı. Sokakta mı kaldım ben <laughs> şimdi? Arkadaşları falan aradım yani ne yapabiliriz şu an ben böyle bir <laughs> durumda kaldım diye. Neyse bir çözüm bulacağız gibi ancak yarın sabah ofise gidebilirim ama yani <laughs> gerçekten ama gerçekten yani bu kadar trajikomik bir şey olabilir. Yani tamamen böyle şu an sinirlerim bozuldu yani. Sinirden gülüyorum şu anda. Metroya doğru yürüyelim. Ben de o sırada birazcık sakinleşeyim. Görüşürüz sizinle. <laughs> Şunu unutmayın yani bu hayatta insanın başına gerçekten her şey gelebiliyormuş. <laughs> O kadar komikti ki ya. Gerçekten böyle ofisin kapısının kilitli olduğunu gördüğüm zaman böyle şey oldum. Şok, şok geçirdim yani. Bir şok gel, inme indi o anda.
Thought I'd end up with Sean, but it wasn't a match. Wrote some songs about Ricky, now I listen and laugh. Even almost got married, and for Pete I'm so thankful. Wish I could say thank you to Malcolm, because he was an angel. One taught me love, one taught me patience, one taught me pain, and now I'm so amazing. But I've loved and I lost, that's not what I see. So look what I got. Look what you taught me, and for that I say thank you next, thank you next, thank you, yeah. I'm so fucking grateful for my ex. Thank you, next, thank you, next, thank you, yeah.
土耳其面包，我们说pide.
嗯，皮
This is your first time to eat 土耳其菜？
嗯，就是很好吃，糖。
You next, thank you, yeah. Thank you, yeah. Thank you. Spend more time with my friends. I ain't worried about nothing. Plus I met someone else. We having better discussions. I know they say move too fast, but this one gon' last.
'Cause her name is Ari, and I'm so good with that. She taught me love, and now she taught me patience, how she handles pain, because that's so amazing.
Siz Karam'ı zaten videolardan tanıyorsunuz ama yine de benim size onu hiç anlatmadığımı fark ettim ve birazcık ondan bahsetmek istiyorum. Siz de onu daha iyi tanıyın istiyorum. Karam evli, iki tane çocuğu var. Eşinin iş durumundan dolayı Çin'e geliyorlar. Sanırım dört yıl falan Çin'de kalacaklar zorunlu görev olarak. Ondan sonra tekrar Kore'ye geri dönecekler. Biz aynı sınıftaydık Karam'la ve ben buraya vize durumundan dolayı da biraz geç gelmiştim. Yani sonradan gelen kızdım tamamen. Ondan sonra Karam'ın yanına oturdum o ilk gün ve biz böyle konuşmaya başladık ve o ilk günden itibaren bir daha hiçbir zaman ayrılmadık. İlk dönemin tamamını Karam'la birlikte geçirdik. Kore'nin böyle küçük keklerinden, bisküvilerinden getiriyordu. Çaylar benden ya da işte kahveler benden, kekler ondan. Teneffüs aralarında onları yiyorduk. Okul çıkışı birlikte yemeğe gidiyorduk. Bu kadar kolay uyum sağlamamın nedenlerinden bir tanesi Karam olabilir. Gerçekten bana bir abla gibi. Nerede ne olduğunu, hangi restoranların iyi olduğunu, her şeyi o öğretti. İkinci dönem şimdi biz başka bir kampüse taşındığımız için ve o kampüste çok uzak olduğu için bu dönem bizim e, okulun kurslarına gelmeyi tercih etmedi. E, başka bir Çince kursuna gidiyor ama yine de her zaman görüşmeye devam ediyoruz. E, ve her görüştüğümüzde video çekmiyorum. E, birazcık daha sohbet edelim diyor ama bu videoda hem Karam'a e, Türk yemeklerini tattırmak istedim. Bakalım beğenecek mi diye. Yemekler geldi. Different.
蒜蒜红蒜，嗯嗯
So, yeah, yeah. 在土耳其有一个城市，名字是 Adana。
嗯嗯，
嗯，这个 adanakebap 很有名的，很有名的 kebap，对。
哦啊，这个阿达玛给吧，嗯，哦，신기하다。嗯，什么什么 kebab？
Adana kebap.
阿达玛，
Ada <laughs> Adana.
阿达纳，嗯 嗯嗯，好的。
嗯，Adana kebap.
在青岛，我吃土耳其的菜，
<laughs>
没想想去土耳其旅游。嗯，
Bir tarafta en sevdiğim yemekler, bir tarafta Çin'deki en iyi arkadaşlarımdan biri. <laughs> Harika bir kare.
这 个颜色什么？
Hadi götür Karam, hadi. Bunları kim yiyecek birlikte? Hep birlikte yiyeceğiz.
이렇게 이렇게
Okey.
I said, thank you, next.
嗯，这样。
Thank you, next. Thank you, because I'm so grateful for.
İyi ki İstanbul restoran <laughs> var yani. Burası olmasa herhalde ne yaparız bilmiyorum. Onun dışında burası birazcık daha böyle bizim, yani bu Qingdao'daki Türklerin buluşma noktası gibi. Ramazan'da burada iftar falan da yaptık, böyle burada buluştuk.
Aleykümselam. <laughs>
你你知道他？
我不知道他，但是呃，在qingdao没有很多人全投进，所以如果我们呃见面，我们说啊，selamünaleyküm, aleyküm selam.
嗯，见面的时候打招呼。
What's your favorite? This is. 啊，还有Adana is your favorite.
阿哥呢？嗯嗯，<laughs> 下次我家人一起来这
每个星期来了。 <laughs> 啊，对啊。Yemeklerin neredeyse çoğu bitti. Ben bir tane tavuk yiyemedim. Kendi hakkımda o. O e, kendi tavuğunu yedi. En son benimki kaldı. Ben yiyemedim çünkü şiştim yani tamamen. Onun dışında meze tabağında da neredeyse hiçbir şey yok. Her şeyi sildik, süpürdük. Aynı zamanda da böyle Karam yedikçe mutlu oluyorum yani Türk yemekleri. Nasıl hissettim biliyor musunuz? Sanki e, biz şu an Türkiye'deymişiz de e, Karam Türkiye'ye gelmiş ve işte ben de onu bir restorana getirmişim ve Türk yemeklerini denet, denetmişim gibi hissediyorum. Ama aslında hani bu restorandan dışarı çıktığımız zaman e, aslında yine Çin yani hani farklı bir yere gelmedik ama e, bilmiyorum, İstanbul restoranda bana bazen bu his oluyor. Çünkü gerçekten içeride yani İstanbul restoranın içi sanki yine Türkiye gibi ama dışarısı yine aynı şekilde Çin gibi. 谢谢你。
哇，
我们对喝外边的。
嗯，
啊，不是， <laughs> 呃，一个还有一个，对。啊，谢谢。
我现在我跟我的土耳其朋友一起在这儿土耳其的饭馆吃饭，然后喝土耳其的咖啡。我觉得我好像在，我好我好像我在现在我土耳其，
对，我也一样的。
嗯，还有我听到土耳其的音乐，嗯
对对。I just said the same same thing, same thing.
嗯嗯
So we both feel like that. I feel like I'm in home right now.
嗯，哦，
Yeah. With you.
别听，
It's a little bit funny, but it's okay.
포르셀라，
Kütahya porselen.
嗯，库塔亚포르셀라。啊，这边很大的楼，你，嗯，你你后来就左边很大的楼，这个很大，哦，三个三个，嗯，一个是一个是中国人，一个是韩国人，一个是土耳其人，<gasps> 很多男朋友，还有还有男朋友都是身身高还有帅，
<gasps> 很大肉Aa. <laughs> 三个。为什么要问的？啊啊，真的吗？啊，帅吗？
嗯，帅帅，你真的好的幸运。
嗯。Bu arada şakasına böyle işte biz kahveyi ters çeviriyoruz, böyle e, işte bir şeyler söylüyoruz falan dedim. Ama tabii ki yani fala inandığımdan değil. Ama yine de böyle bir gırgır olsun. Herhalde artık yavaş yavaş kalkacağız. Bugün evsiz olduğumu anladıktan sonra tabii ki ben direkt Sema'yı ve Merve ablayı aradım. Ondan sonra Sema ile konuştuk ve işte İstanbul restorandan çıktıktan sonra onun evinde buluşacağız. Ve biraz oturduktan sonra da birlikte üniversiteye döneceğiz. Sema bizim üniversitede ve benim yan binamda kalıyor.
Missing someone is as normal. Missing someone.
Videonun sonunu çekiyorum. Homeless, sokakta kaldığım video. Bu videoyu ileride açıp açıp izleyip güleceğim ya <laughs> gerçekten. Şu anda e, Merve ablanın evinin önünde taksi bekliyoruz. Videoyu da artık burada kapatayım diyorum. Gerçekten benim için trajikomik bir gündü. <laughs> Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Missing someone. Normal, normal. I am sad and so lonely. I am sad and so lonely.